Evet sevgili gençler, hoş geldiniz. 9. sınıf lise 1 düşünme eğitimi 1. dönem 2. yazılı soruları. Bundan önce klasik yani açık uçlu bir sınav da yaptım. Bu videonun altındaki linkte bulabilirsiniz onu. Bunu da test yapan, test isteyen arkadaşlarımız için hazırladım. Bazı öğretmenlerimiz de ben de dahil olmak üzere test yapıyorum. Ben öğrencilerime test yaptım. Umarım sizinkiler de test yapar. Siz de rahat rahat kurtulursunuz. İyi bir not alırsınız. Hızlıca başlayalım. Genel yargılardan özel yargıya gidişi ifade eden akıl yürütme türünü soruyoruz. Evet, bir akıl yürütme türü analoji, tümevarım, tümden gelim, geri çıkarım. Evet, genelden özele doğru ne demektir bu arkadaşlar? Bu tümevarım, tümden gelim demektir. Çünkü genelden özele, büyükten küçüğe doğru gidiş tümden gelimi ifade eder. İkinci soru, bir akıl yürütmenin hem geçerli hem de olgusal olarak doğru olmasına ne denir? Evet, hem geçerli olacak hem olgusal olarak doğru olacak. Biz bunlara çelişiklik mi, tutarlılık mı, olgusallık mı yoksa sağlamlık mı diyorduk bu akıl yürütmeye? Bu sağlam bir akıl yürütmedir değil mi? Doğru cevap A seçeneği olacak. 3. Akıl yürütme bileşenleri aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Kanıtlayan, kanıtlanan ve sonuç önermesinde oluşur. Yani öncüllerden ve sonuçlardan oluşur Türkçesi. Öğretmeniniz sizlere kanıtlayan, kanıtlanan ve sonuç önermesi olarak da sorabilir. O şekilde de alın arkadaşlar. Evet, kanıtlanan, kanıtlayan, kanıtlanan ve sonuç önermesi. Yani en son akıl yürütme. Kanıtlayan, kanıtlanan ve akıl yürütme ya da öncül ve sonuç. Kanıtlayan ve kanıtlanan ne demektir? Öncüller demektir. Akıl yürütme de ne demektir? Sonuç demektir. Her ikisi de doğru. Öğretmeniniz hangisini ister, hangisini sorar bilemem. Her ikisini de yapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde olumsallık içerir? Olumsallık ne demektir? Şu an için doğru olan, daha sonra değişme ihtimali olan durum ve bilgilere olumsal denir değil mi? Bir yıl değişir mi? Hayır. En kalabalık şehir Tokyo'dur. Bu değişebilir mi gelecekte? Evet, Tokyo en kalabalık şehir olmaktan kurtulabilir. Belki de İstanbul olur. Kim bilir? Yani değişebilene biz ne diyoruz? Olumsal diyoruz. Ha, iki tane B yapmışım. Özür diliyorum. Doğru cevap B seçeneği. Şu C olacak, şu D olacak arkadaşlar. İki yanlış yapmışım. Evet. Doğru cevap B. En kalabalık şehir Tokyo'dur. Olumsaldır. Yani değişme ihtimali var. Üçgen iç açıların toplamı 180 değişmez. Her canlı ölümlüdür. Değişmez. 5. Aşağıda verilenlerden hangisi değer içerir? Evet, hangi yargı değer içerir? Kişiden kişiye değişen öznellik taşıyan yargılar değer içeren yargılardır. Nedir bu? En büyük takım Adana Demirspor'dur. Hayır, kimine göre Beşiktaş, kimine göre Fenerbahçe, kimine göre Galatasaray. Değişebiliyor mu? Değişiyor. Yani bu değer içeriyor mu? Evet, değer içeriyor. Güneş ısı ışık verir, taş cansız bir varlıktır. Bir haftada 7 gündür. Bunlar değişmez, değer içermez. 6. Aşağıda verilenlerden hangisi bileşik bir önermedir? Evet, bileşik iki tane basit önermeden, en az iki basit önermeden oluşan önermeye biz ne diyorduk? Bileşik ve veya ancak ve ancak ise gibi bağlaçlarla bağlanıyor ise bu bileşiktir. Düşünme eğitimi dersi zihin açar. Hayır, basit. Ayşe Hoca çok iyi ders anlatır. Bir yargı var. Ziya Hoca hep iyi hem kötüdür. Hem hep yazmışım, hem olacak. Hem iyi hem kötüdür. Burada hem hem bağlaç görevi görür. Yani Ziya Hoca iyidir, Ziya Hoca kötüdür. İki tane basit yargı var değil mi arkadaşlar? İki tane basit önerme var. O halde bileşik bir önermedir. Bazı kültürlerde zayıf kadınlar güzel olarak nitelendirilirken bazı toplumlarda kilolu kadınlar güzel olarak görülmektedir. Evet, bazılarında zayıf kadınlar, bazı toplumlarda kilolu kadınlar güzel olarak görülüyor. Bu neyden kaynaklanabilir arkadaşlar? O toplumdaki kültür ve gerçekliğe göre değil mi? Gerçekliği, kavram gerçekliği farklı algılatabilir. Bizim toplumda mesela balık etli kadın güzel iken ne bileyim Afrika'nın bazı toplumlarında ise zayıf kadın makbuldur veya uzun boyunlu kadın makbuldur. İşte kavram gerçeklik ilişkisini örneklendirir bu sorumuz. 8. Kavramın dildeki karşılığına ne ad verilir? Evet, retorik, önerme, terim, argüman, kavram. Evet, kavramın dil ile ifade edilmesine ne denir sevgili gençler? Terim denir değil mi? Kavramın dil ile ifade edilmesine terim denir. O halde doğru cevap ne olacaktır? B seçeneği olacak. Geçelim bir sonraki sorumuza. Fırsatlar ve problemleri ortaya çıkmadan önce tahmin edip hazır hale gelmeyi. Evet, bunlara hazır hale yani önlem almaya ne denir arkadaşlar? Öz etkililik mi? Tepkisellik mi? Değer mi? Tutum mu? Evet, öz etkililiktir değil mi arkadaşlar? Problemler ortaya çıkmadan önce o problemleri tahmin edip o problemlere önlem almaya öz etkililik denir. Bireyin kendi dışındaki olay ve durumlar tarafından yönlendirilmesi, yani sosyal ve fiziksel çevrenin etkisi altında kalarak davranış göstermesi hangi kavramı tanımlar sevgili gençler? Eleştirel düşünme mi? Karar verme mi? Öz etkililik mi? Tepkisellik mi? Öz etkililiği yukarıda eledik zaten. Bu tepkiseldir değil mi? İş işten geçtikten sonra ah tüf etmeye, sürekli başkasını şikayet etmek, sürekli bahaneler üretmek. Biz buna ne diyoruz? Tepkisel kişiler deriz. Mesela derste Düşünme eğitimi dersinde zayıf alan öğrenci hoca iyi ders anlatmıyordu demesi nedir? Tepkiselliktir. Yani bahane üretmektir sevgili gençler. Bahane üreten kişilere biz tepkisel diyoruz. Geçelim 11. sorumuza. Aşağıda verilen önermelerden hangisi mutlaklık içeren bir önerme değildir? Dikkat edelim, değildir diyor. Yani hiçbir şekilde değişmez. Bir önerme değildir. 3 tanesi değişiyormuş, bir tanesi değişmiyormuş. Her insan ölümlüdür. Bu mutlaktır arkadaşlar. Güneş ısı ve ışık kaynağıdır. Bu mutlaktır. Her çiçek güzel kokar. Hayır, mutlak değil. Kimine göre güzel kokan, kimine göre güzel kokmaz ve mesela ceset çiçeği diye bir çiçek var. Kokusunu hiç duydunuz mu? İğrenç bir kokusu vardır. O halde her çiçek güzel korkmaz. Bu mutlaklık içeren bir önerme değildir. Üçgenin iç açılarının toplamı 180'dir. Bu mutlaktır. 12. İnsan zihnindeki soyut ve genel tasarımlara ne ad verilir? Algı, argüman, terim, kavram. Evet. Neydi arkadaşlar? Soyut ve genel tasarımlara ne denirdi? Kavram denir. Aşağıdakilerden hangisi tepkisel insan özelliği değildir? İşte tepkisel insan ne yapar? Kendini kısıtlanmış hisseder. Her şeye karşı hazırlıklıdır. Hayır, hazırlıklı değildir. O özetkiliydi değil mi arkadaşlar? Olaylar meydana geldikten sonra tepki gösterir. Sürekli şikayet eder. Her şeye hazır olan özetkili insandı. Tepkisel insan değildir. Bu tepkisel insanın özelliği değildir. B seçeneği. 14 aşağıda verilenlerden hangisi temel düşünme edimi değildir? Evet, temel düşünme edimleri arkadaşlar hayal, sorgulama, araştırma gibi şeylerdir. Ama kavrama değildir değil mi arkadaşlar? Hayal, sorgulama, araştırma ama kavrama temel düşünme eğitimi değildir. Geçelim. 15. Ceren kendisine verilen bilgilerden hiçbirini doğrulamadan, başka kaynaklarda karşılaşmadan kabul etmez. Ayrıca güvenilir olmayan kaynakların bilgilerini ciddiye almaz. Sorguluyor değil mi Ceren? Kendisine verilen bilgileri, haberleri ya da doğru olarak kendisine aktarılan bilgileri bile şüpheyle karşılıyor, sorguluyor, eleştiriyor. O halde üst düzey bir düşünme tipine mi sahip? Eleştirel, yaratıcı, teorik. Tabii ki Ceren sürekli ne yapıyor? Eleştiriyor değil mi arkadaşlar? Doğru cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak, eleştirel. 16 aşağıdakilerden hangisi duyumun gerçekleşmesi için gerekli değildir? Evet, duyumun gerçekleşmesi için işte uygun ortam, sağlıklı duyu organı, sağlıklı sinir sistemi, uyarıcı, eşik, uyarıcının şiddeti gibi şeyler lazımdı. Ama duyumun gerçekleştikten sonra ne gerçekleşir? Algı gerçekleşir. Algı duyumdan sonra geleceğine duyumun bir ürünü olduğuna göre, algı duyumun bir ürünü olduğuna göre duyumun gerçekleşmesi için gerekli bir şey değildir. Duyumun sonucudur. Doğru cevap A.
Duyu organlarımız aracılığıyla aldığımız uyarıcıların yorumlanıp anlamlı hale getirilmesine ne denir? İşte az önce söyledik değil mi? Duyu organlarımız, duyumuzun sonucu, ürünü olana biz ne demiştik az önce? Algı demiştik. Cevabını da aslında vermiş olduk az önce. Doğru cevap algı. İnsanın yaşamı boyunca öğrendiği davranış, bilgi, duygu ve her şeyi biriktirdiği, kaydettiği yere ne denir? Kültür, duyu organı, hafıza, beyin. Hafızamıza kaydederiz değil mi? Mesela siz şu anda bu bilgileri öğreniyor. Nereye kaydediyorsunuz? Hafızanıza atıyorsunuz. Son iki soru. Abone olup yorum yazmayı unutmuyorsunuz değil mi? Ki lise 1'lerin tüm yazılı soruları kanalımızda var çözümleri. Bu videonun altına gittiğin zaman hem edebiyatı hem sağlığı hem demokrasiyi her şeyi burada tarihi bulabilirsiniz. Kişinin meydana gelecek bir sonucu tahmin etmesine ne denir? Evet, meydana gelebilecek bir şeyi tahmin etmeye, önceden tahmin etmeye ne denir? Akıl etmek, muhakeme, tasavvur, tezekkür. Doğru cevap ne olacak? Tasavvur etmektir arkadaşlar. C. Son soru. Bakalım neymiş? İnsanların kavrama, anlama, karşılaştırma gibi yollara başvurarak durum, düşünce ve nesneler hakkında değerlendirmede bulunmasına, evet durum, düşünce ve nesneler hakkında değerlendirmede bulunmasına ne denir? Tekrar edelim. Kavrama, anlama, karşılaştırma gibi yollara başvurduktan sonra ortaya çıkan şeydir diyor. Anlama gider o halde. Kavrama gider o halde. Düşünme zaten onların başlangıcıdır. O halde neymiş? Yargılamadır değil mi arkadaşlar? Değerlendirmede bulunmasına yargılama denir. Doğru cevap A sevgili gençler. Evet, sınavımız burada bitti. Umarım faydalı olmuştur. Abone olup yorum yazın arkadaşlar ki bütün yazılı sorularını sizlerle paylaşalım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.